Hak ettin mi oğlum? Hak ettin mi?
Karnı bozuklu.
Evet.
Evet.
Millet şey
Bu şey mi? Pırpır mı? Bu de ki. Bu ne?
Bardaklar.
Bardaklar mı ya? O değil. O yeni alınan ne?
Ay, anneye seslenme. Şey yok. Yapsın versin.
Çekedim ya.
Yok yok, video çek.
Ha.
O kadar çok işi var ki.
Onu kapat bari.
Bir bakıyor bir yana orada. Ne var ne yok diye. <laughs>
Onu kapat bari baba sesini.
Hadi sesini kısıyorum ya.
Keselim.
Aynı boyda mı babacığım? Hepsi eşit mi oldu? He? Hadi hepsini eşit dağıt bakalım. Hı. Bravo. Eşitlendi mi?
Kendi.
Aferin.
Hı? Ama dikkat et birazdan patlamasın. Oranları iyi ayarladın mı?
Yardım.
Neye göre yapıyorsun?
He?
Önceliğin ne Dora?
Babacığım formülü var mı bunun? Bu, bu işin formülü var mı? He?
Vade.
Bu işin formülü ne Dora?
He? Formülü var mı bu işin babacığım?
Hepsi bölüştürüyor ya lan.
Evet.
Al fazla. Oluyor hepsini paylaştırıyor.
Şimdi ondan ona, ondan ona. Hangisinde az kaldı?
Aşk attı.
Heh. Tamam. Şimdi ondakini öbürkülere eşit böl bakalım hadi. Hadi ona doldurduğunu diğerlerine eşit böl. Eşit.
Siz böyle bir sehpa şöyle bunu
Öyle yapacağız.
soyun bidon havalar ısındığında su aktarsın.
Heh. Vay arkadaş.
Hı?
Büyükten küçüğe sırala bakayım bunları.
Yok.
Neden?
Tamam.
Oyun çocuğu gibi işte. Yemek memek umurunda değil. Olmayacak yani. Aç kalsın mı?
İttir babacığım. İttir.
Oho. En sonuncusunda kalmadı.
Kalmadı.
Kalmadı. Ne yapacaksın gari tüh.
Kalmadı. Yok.
Hepsini kırmızıda topla. Hepsini. Hepsini kırmızıda topla. Hadi. Hepsini kırmızıya boşalt. Onda var mı? Heh. Tamam. Evet. Şimdi ne yapıyorsun?
Çekiyor.
Döküyoruz.
Sen yap.
Sen yap. Vallahi işi ustasına bıraktık babacığım. Bu işin ustası sensin. Onu da diğerlerine bölüştür. Hoppa, fazla kaçtı. Tuh. Yeni baştan mı başlıyorsun?
Açıyor.
Evet, başla.
Buna bak.
Bitti mi?